Herkese selamlar arkadaşlar, ben Lautar. Town of Salem'de Coven All Any'de yeni bir videoda beraberiz ve gördüğünüz gibi rolüm Executioner. En sevdiğim rollerden bir tanesi. Ve hedefimiz John Hathorne. Umarım A F K'dır. Hadi bakalım. sekiz diyor ki ben Exe'yim. Hedefim de on iki diyor. Exe. Okey. Benim on bir numaram konuştu mu konuşmadı. Ya acaba sen gerçekten şey misin? A F K mısın? Ne claimleyelim arkadaşlar? Psychic yapalım mı arkadaşlar? Ölenlerden köylü varsa onu koyacağım direkt. beş, on bir, on. Hemen hemen. Ben burada beşi astı, şey on bir astırırım ya. Can we get claim from on bir? Arkadaşlar klasik bir easy Lautar win'i mi alacağız? Şimdi beş invest on psychic iki bodyguard bir trapper.
Aga be, bir oyla. İyi, on bir tekrar kalksın. Şimdi kim inoladı? Onlardan birine on üç, on iki, yedi. Guys, this or five is evil. Can we please make one v one? Ya spy olması da çok sıkıntı ya. Hadi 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 lütfen lütfen lütfen. Yes! Başardık. Yes. <laughs> Güzel. Win'imizi aldık. <laughs> Kesinlikle on beş haklı bu arada. Ne mafya visit ne coven visit hiçbir şeyi paylaşmadı. Kesinlikle spy'ın hatası. Ya ben win'imi aldım, ben win'imi aldım, ben yatarım artık. Öldürebilirler beni. Hiç önemli değil. Şimdi bu saatten sonra ben kötülerden yana şey alayım. Kötülerden yana tavır göstereyim. Ne dersiniz? Hmm. İki escortmuş. Okey. sekize yardım etmeye çalışacağım ya. Hello my good friend. Uuu, Medusa. Bunlar artık benden şüphelenebilir. <laughs> Oh.
Aslında bir şey diyeceğim. Medusa'ya zaman kazandırmak için kendimi mi astırsam? Hmm. yedi Sheriff claimliyor. Hmm. Bir track Trapper'dı. Bir dakika ya. Bir Trapper claimledi. Şimdi Tracker'a mı döndü? <laughs> Hmm, dokuz Medusa mıymış? Okay. Hi Mister Dusa. Can you please kill... dokuzun Medusa olduğunu düşünüyoruz. Tamam, dokuz kesinlikle Medusa. I'm Exe. Target was eleven. Güzel. Bakalım Medusa laf dinleyecek mi? Hmm, hmm, hmm. Bunu kim bulmuştu? Sheriff bulmuştu. Sheriff confirm gibi. Henüz kesin olmamakla beraber. Belki Poison Master filandır. Şimdi üç hakkında bilgimiz yok. Okey. on üç hakkında bilgimiz yok gibi. on üç böyle mayor filan çıkabilir ha. <laughs> Rol bloklandı. Güzel.
Hmm. Şöyle yapalım. Jester kardeşime bir win verelim. Umarım Jester'dır gerçekten. Onun için resmen var ya uğraşıyorum ya. Onun yapmadıklarını yapıyorum. Kendi exe win'imi aldım. Diğer exe'nin win alması için önce hedefini öldürttüm. Sonra <laughs> Jester'a çevirdim ve şimdi astırıyorum. This is Medusa by the way. Don't kill nine. They do so. Lan. Don't kill nine please. Güzel. Hayırlısı bakalım. Beni hala mafya zannediyor dokuz. on üç beni mafya zannediyor. Herkes beni mafya zannediyor. Şimdi sekiz gitti. on üç escort ya da consort. Ee, üç hakkında bilgimiz yok ya. Ben olsam ben de üç öldürürdüm.
Yine rol bloklasana beni ya. Tek korkum Medusa'nın beni öldürmesi. Oo, Arso güzel. Güzel güzel güzel. Oy. <laughs> on üç consort muydu, escort muydu? Escortmuş. Lol. Yani ben size söyledim ki. yedide Şerif'ti. Medusa'nın kazanamamasına üzüldüm ama ben kazandım. Diğer Exe kardeşime kazandırdım. Yeter. <laughs> Onda gerçekten psychic'miş, kimsenin sallamadığı. <laughs> dokuzun kazanmasını isterdim benim Medusa'cığımın. Oho, dokuz Medusa değilmiş. Bir şey diyeceğim, dokuz arsa olmasın değil. Hayır. Şimdi e nasıl stonelandın? He, translandı kendi kendine. Okey okey. Tamam. Ben de diyorum nasıl olabilir? Adama ne dediysek onu yaptı. Nasıl Medusa değil? Medusa'ymış çünkü. Transporter onu mahvetmiş. Bir blackmailer'mış bu arada. Her şeyi okuyan. O yüzden mafyada bilgiliydi ama yapacak bir şey yok. Bir arso mahvetti her şeyi. Arkadaşlar güzel bir win aldık. Ee, Exe win'imizi aldık. Diğer Exe'yi bir şekilde kazandırdık ve arsonist aradan çıkıp kazandı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.